Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle Gökberk Demirci'nin hayranını paylaştığım bir mesajı sizlere okumak istiyorum. Yani arkadaşlar, neler söylemek istiyorum onu söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi Özge Yağız Hakan Gence'nin programına konuk oldu ve aşık mısınız sorusuna hayır dedi ve şöyle arkadaşlar, fanı çok üzülmüş. Gerçekten Gök abi nasıl bilmiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Gökberk Demirci şu an hiç kimseyle, yani hiçbir fanıyla, hiçbir fan sayfalarında yeni fotoğrafı paylaşmamış. Neler olmuş bilmiyorum arkadaşlar. Fakat gerçekten Gökberk Demirci ve Özge Yağız ayrılmışlar ve bu aşk bitmiş. Kendi sosyal medya hesaplarından birbirlerini takip ediyorlar arkadaşlar. Fakat Gökberk Demirci Özge Yağız'la olan fotoğraflarını bir bir sosyal medya hesabından siliyor. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.